Hoş geldin.
Kızım ne yapıyorsun bu saatte o suyla? Kapasana şunu.
Ama ben bir sabah bir akşam hep bahçeyi suluyorum. Senin haberin yok. Ben olmasam bu ev bitmiş be. Ne olmuş ki buna böyle? Senin canın mı sıkkın? Aman boş ver.
Neyi boş vereyim ya? Cevap vermedim ki.
Genel olarak söylüyorum ben de. Buyur patron. Dondurmanın iyi gelmediği hiçbir dert tasa yoktur. Ah. Sana komik bir şey anlatayım mı?
Hayır.
Tamam, anlatıyorum.
Ayşegül hayır dedim.
Çok komik ama. Bak şimdi. Bir tane karı koca varmış. Bir gün oturuyorlarmış. Karısı kocasına demiş ki, bir gün ben ölürsem başkasıyla evlenir misin demiş. Kocası demiş ki evlenmem demiş. Kadın demiş ki evlenirsin evlenirsin demiş. Adam demiş ki çocuklar ortada kalmasın diye evlenirim demiş. Kadın demiş ki peki ona da bana aldığın gibi kır çiçeklerinden alır mısın demiş. Sonra adam ne demiş biliyor musun? Ama o gül seviyor.
Gül seviyor demiş. Gül seviyor demiş. Gül gül.
Ya anladım Ayşegül, anladım.
Ay niye gülmüyorsun o zaman?
Sen delisin değil mi? Ha? 5-6 tahta eksik senin kafada. Kızım git içeri yat. Ya da ne yapıyorsan yap. Git o kafanın uydurduğun yatırı bul, onunla muhabbet et.
Aman ben deliysem sen Nemrut'sun Nemrut. Ayrıca yatırla dalga geçme. Çarpılırsın sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.